Değil mi? Devamlı Allah Celle Celaluhu senin kalbine nazar ediyor ama senin kalbinde kendinden başka bir şey gördüğünde o kalpten Allah Celle Celaluhu ne yapıyor? Yüz çeviriyor. Nazar etmiyor o kalbe. O kalpte nazar edilmeyen kalpte ne olacak? Kararacak, feyizsiz olacak, bereketsiz olacak. Kıymetli kardeşlerim, Allah'ın sevgili kulları. Bir misal vereyim size. Eşiniz var, nikahlınız ve siz vazifenizi yerine getiriyorsunuz. Yani efendilik vazifeniz neyse Allahu Teala'nın size yüklemiş olduğunu yerine getiriyorsunuz. Ama bir şey öğrendiniz. Bu nikahlınızın kalbinde sizin sevginiz değil de başka bir erkeğin sevgisi veya kadının efendisinin kalbinde kendi sevgisi değil de başka bir kadının sevgisi olduğunu görseniz, yani böyle bir hal verilse size ve bunu da siz görseniz, vallahi o kimsenin yüzüne bakmazsınız. Ona düşman olursunuz. Onu reddedersiniz. Peki yani efendin oldu olabilir, hanımın oldu olabilir. Yani kalbine de başka şeyler de gelebilir. Ya sen Allah değilsin ki böyle bir tavır koyasın. Bakınız, mahluk mahlukata karşı bile ihaneti kabul etmiyor. Ama Halik mahlukun kendisine yapmış olduğu ihaneti niçin kabul etsin ki? Niçin Allahu Teala bizi o zaman affetsin? Seni ben yarattım. Her türlü nimetle seni donatacağım. Ama senin kalbinde benim aşağı gördüğüm, aşağılık gördüğüm dünya olacak. Değer vermediklerim olacak. Ama ben senin kalbinde olmayacağım. Sen, sana verdiğim dil, sana verdiğim dudak, sana verdiğim kalp ne olacak? Yani başka şeyler konuşacak. Allah'tan gayrı olanlarla, masivayla meşgul olacak. Ama Allah'tan habersiz olacak. Allah ile hiçbir meşguliyeti olmayacak. Allahu Teala bunu kabul etmez. O yüzden Allahu Teala bize peygamberler, Allahu Teala bize kitaplar, Allahu Teala bize veliler gönderdi. Bunlara uyun, bunlar ne diyorsa doğru yapıyorlar. Ve bunların size öğretmiş olduğu hal üzere beni zikredin buyuruyor Rabbül Alemin. Niye böyle yapmayalım kıymetli kardeşlerim? Efendi Hazretleri buyurdu.
124 bin peygamber, başka bir rivayet 224 bin peygamber bize Allah dedirtmek için, bize la ilahe illallah dedirtmek için gönderildi. Bu yolu, bu usulü bize öğretmek için gönderildi. Yoksa işte dünya biriktirin, dünyayla meşgul olun, Allah'ı unutun. Böyle bir şey söylemediler ki. Bize Allah'ı tavsiye etmiş oldukları halde yine biz Rabbül Alemini ne yaptık kıymetli kardeşlerim? Unuttuk. Ama her şey kıymetli kardeşlerim Allah ile ayaktadır.
Mahmud Efendi Hazretlerimiz ve değerli talebelerinden Kur'an, fıkıh, hadis, akaid, tasavvuf, menkıbe ve sohbetler. ismailaga.net Yolumuz sohbet.